Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Hatırlayacaksınız, buradan da sizlere daha önce duyurularını yapmıştık. Bu salgın öncesinde Hocalara Geldik Bursa Başarı Merkezimiz büyük bir T Y T simülasyonuna hazırlanıyordu. Bursa genelinde birkaç farklı noktada yapılacaktı bu sınav. Bursa Büyükşehir Belediyesi ve Bursa İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün katkılarıyla binlerce öğrencinin katılımıyla olacaktı. Ne yazık ki salgın sebebiyle bu sınavı iptal etmek durumunda kalmıştık. Ancak bu kitapçıkları Bursa genelindeki siz sevgili arkadaşlarımıza iletmek, ulaştırmak istiyoruz. İşte bu noktada tam da yine Bursa Büyükşehir Belediyesi ve Bursa İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile ortaklaşa olarak bir etkinlik gerçekleştiriyoruz. Bu deneme kitapçıklarını siz sevgili arkadaşlarımızla buluşturuyoruz. Peki nasıl olacak? Sokağa çıkma yasağı var yirmi yaş altına. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz on beş Mayıs Cuma günü saat on bir ile on beş arasında kısıtlı da olsa e, evlerinizden yürüme mesafesindeki bölgelerde dışarıya çıkmanıza, hava almanıza izin verildi. İşte tam da on beş Mayıs'ta bu saatler arasında Bursa genelinde otuz farklı noktada standlar kurulacak ve bu standlardan evinize yakın olana giderek ücretsiz olarak deneme kitapçığınızı alabilirsiniz. Deneme kitapçığının yanında maske ve sınav sırasında kullanabileceğiniz kalem seti hediyemiz de olacak. Standların kurulacağı noktaları görmek için videonun alt açıklama kısmına göz atabilirsiniz. Orada otuz farklı noktanın da listesine ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram sayfasından Bursa Başarı Merkezimizi takip ederseniz oradan bu ve bundan sonraki etkinliklerle ilgili ayrıntılı bilgilere ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Hocalara Geldik Bursa Başarı Merkezi'nin iletişim bilgilerini de sizler için bırakıyoruz videonun altına. Oradan da sormak istedikleriniz olursa kendilerine ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bu standlardan bir tanesinde sizlere bir sürpriz bekliyor olacak. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş bu standlardan birinde olacak. Zafer Plaza A V M Cumhuriyet Caddesi girişinde kurulacak olan standta sizleri bekliyor olacak. Lütfen denemelerimizi almaya giderken sosyal mesafe kurallarına ve maske kullanımına dikkat edelim. Arkadaşlar kitapçıkların içinden cevap anahtarları çıkmayacak. Peki kontrollerimizi nasıl yapacağız? Cevap anahtarına nasıl ulaşacağız? on dokuz Mayıs Salı günü saat on dokuz sıfır sıfırda cevap anahtarları Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin resmi web sitesinde yayınlanacak. Oradan takip edebilirsiniz. bursa nokta bel nokta t r'den on dokuz Mayıs'ta saat on dokuz sıfır sıfırda cevap anahtarlarına ulaşabileceksiniz. Şimdiden deneme kitapçıklarımızı alıp çözecek olan arkadaşlarımıza başarılar dilerim. Görüşmek üzere.